İnsanoğlu ölülerden hep korkmuştur. Saçma. Ölüden ne diye korkasın ki? Adı üstünde ölü. Onun bir et yığınından farkı yok. Bu sözler benim için daha evvel mantıklıydı. Ama şimdi değil. Çünkü ölülerden ölürcesine korkuyorum. Onlar sadece bir et yığını değil. Onlar bazı varlıkların dünyaya geçiş kapısı. Onlar bu alemin sessiz elçileri. Onlar ceset. Kulağa korkunç geliyor değil mi? Düşünsenize, insan doğuyor, ağlıyor, gülüyor, büyüyor ve sonra ölüyor. Böyle anlatınca üç günlük dünya terimi gerçek bir anlam kazanıyor. Merhaba, ben Rüzgar. elli yaşındayım. Sizlere gençliğimde, daha doğrusu orta yaş diye adlandırdığımız otuzlu yaşlarımda bekçiliğini yaptığım İstanbul'un Sultanbeyli ilçesinde bulunan büyük bir mezarlıkta başımdan geçen korkunç ve kan donduran, asla tekrar yaşamak istemeyeceğim bir anıyı anlatmak istiyorum. Her şey o gece başladı. Saat gece on bir sularında bir mefta geldi. Sadece dört kişi tabutu taşıyordu. Arkalarında ise üç tane çarşaflı kadın vardı. Mezarlığa geldiklerinde gömü işlemlerinin sabah yapılması gerektiğini söyledim. Tabutu taşıyanlardan iri yarı olan adam bana yaklaşıp, eğer bu ölüyü şimdi gömmezsek sabah seni gömmek zorunda kalırız. Şimdi aç kapıyı dedi. Ben neye uğradığımı şaşırmış bir vaziyette yavaşça kapıyı açtım. O siyah çarşaflı kadınlar kafaları öne eğik bir şekilde girişte beklediler. İçeriye, yani mezarlığa girmediler. Meftayı taşıyanlar yaklaşık yüz metre ilerideki önceden açılmış mezara doğru ilerlediler. Onların yanına doğru gittim.
Tabuttan meftayı çıkarttılar. Aman Allah'ım! Meftanın sarılı olduğu kefen kan içindeydi. Her yerinden kan akıyordu. Onlara durun, ne yapıyorsunuz? Bu bu şekilde gömülmez. Görmüyor musunuz? Kefen kan içinde dedim. Ama adamlar beni hiç dinlemedi. Zavallıyı o şekilde mezara atıp hızlı bir şekilde üzerini kapatmaya başladılar. Havanın karanlık olmasına rağmen o adamların gözlerindeki korkuyu, endişeyi görebiliyordum. Hem çok aceleci davranıyorlardı hem de çok tedirgin bir halleri vardı. Bu durum beni iyice şüpheye düşürmüştü. Adamlar mezarın üzerini tamamen kapattıktan sonra kapıda duran çarşaflılara bakarak o artık sizin dediler ve kafalarını öne eğerek çıkışa doğru ilerlediler. Kapıda bekleyen o çarşaflı kadınlar bir anda ortadan kayboldu. O adamlar da gittikten sonra ben bu işte bir terslik var dedim. İyice işkillendim. Kulübede duran sabit telefonu elime alıp jandarmayı aramak istedim. Ama aramakla aramamak arasında tereddüt yaşadım. En sonunda aramaya karar verdim. Jandarmaya durumu kısaca özet geçtim. İki saat sonra orada oluruz dediler. Ben de tamam diyerek telefonu kapattım. Dışarı çıktım. O mezara doğru yürümeye başladım. Mezara yaklaşınca kendimi tuhaf hissettim. Sanki sırtımda tonlarca yük varmış gibiydi. Vücudum ağırlaştı. Gözlerimin önü kararmaya başladı. Tansiyonumun düştüğünü düşünüp tekrar kulübeye gitmeye karar verdim. Arkamı dönüp iki adım attım ve aniden kısık bir ses duydum. Acı dolu ve ağlamaklı bir ses. Bana yardım et, dedi. Hemen arkamı döndüm. Az önce kimsenin olmadığı yeni mezarın başında o üç çarşaflı kadın vardı. Ben korkuyla kendimi geri attım. Ani bir refleksle siz nasıl girdiniz içeri dedim. O kadınlar hepsi bir anda bana dönerek çirkin bir ses tonuyla git buradan dedi. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Hemen kulübeye dönüp kapıyı kilitledim. Tekrar jandarmayı aradım. Adres teyidi yapıldıktan sonra telefonu açan görevli verdiğiniz adrese doğru bir ekip çıkmış, gelmek üzere dedi. Ben de tamam diyerek telefonu kapattım. Aradan yarım saat geçmişti. Ben ara ara pencereden o mezarın olduğu yere doğru bakıyordum. O kadınlar orada mı, değil mi diye kontrol ediyordum. Hayır, yoktular. Bu neydi şimdi? Ben hayal mi görmüştüm diye düşünürken mezarlığın kapısında jandarma arabasını gördüm. Hemen gidip kapıyı açtım. Komutan bana neler olduğunu sordu. Gördüğümü tane tane bir bir anlattım. Kanlı kefeni, çarşaflı kadınları, yardım seslerini. Daha sonra komutan ve yanındaki üç jandarma o mezarın oraya doğru gitti. Ben mezara yaklaşmaya korkuyordum.
Komutan askerlere mezarı kazın, içindeki meftaya bakalım dedi. Benden kazma kürek alarak o üç asker mezarı kazmaya başladılar. Ben mezarı açmak için resmi bir belgeye ihtiyaç var mı diye sordum. Komutan ise bu cesedin burada olduğunu gösteren herhangi bir belge var mı? Sen gelip gömdüler ve gittiler diyorsun. Ne bir isim ne bir belge yok diyorsun. O yüzden açıp bakacağız dedi. Askerler kazmaya devam etti. Mezarı kazdıkça dehşet bir koku sardı etrafı. Askerler kokuya dayanamayıp kazmayı bıraktılar. Komutan tekrar emir verdi. Devam edin diye. Askerler burunlarını kapatıp kazmaya devam ettiler. Nihayet meftanın üzerini örten tahtalara gelmişlerdi. O tahtaları bir bir almaya başladılar. Komutan mezarın içine doğru ışık tutuyordu. Askerler tahtayı alıp içindeki meftayı görünce Azrail görmüş gibi birden bağırarak kendilerini dışarı attılar ve birkaç metre ileriye gidip kusmaya başladılar. Komutan da bu da nesi, neydi bu şimdi, sen ne yaptın diye bana dönüp bağırmaya başladı. Ben de neler oluyor komutanım dedim. Komutanın ışık tuttuğu yere dikkatlice baktım. Aman Allah'ım, gözlerime inanamadım. Mezarın içinde, ağzı yüzü kanlar içinde, vücuduna üç tane yılan dolanmış, boyu bir insan boyunda, vücudu insan vücuduna benzer ama kafası domuz kafası gibi, elleri üç parmaklı, ayakları ters ve toynak şeklinde şekilsiz bir yaratık vardı. Ben de bu manzara karşısında dona kalmıştım. Komutana dönüp, komutanım bunu ben koymadım oraya. O kadınlar getirdi. Ben neden böyle bir şey yapayım ki dedim. Komutan askerlere bakarak kendinizi toplayın ve o şey her neyse onu oradan çıkarın dedi. Askerler biraz kendine geldikleri zaman tekrar mezara girip o insana benzeyen şekilsiz varlığı oradan çıkarmaya çalıştı. Tam o sırada bizim durduğumuz yerin tam karşısında o üç kadın belirdi. Ben hareket etmeden komutana, komutanım onlar burada, bakın karşıda dedim. Komutan elindeki ışığı karşıya tuttu ve o kadınları gördü. Bir anlık titreme ve ürperti yaşadıktan sonra siz kimsiniz, ne arıyorsunuz burada dedi. O kadınlardan bir tanesi bir kadına göre oldukça kalın ve çirkin bir ses tonuyla bırakın onu, o bizim dedi. Bir anda ortalığı sisler, dumanlar kapladı. Mezarın içindeki askerler korkudan deliye dönmüş bir şekilde mezardan çıkıp kaçmaya başladılar. Komutan da bağırarak kaçmaya başladı. Ben olduğum yerde kaldım. O kadınlar benim yanıma gelip öfkeli bir şekilde kollarımdan tutarak beni mezarın içine attılar. Kapat o tahtaları ve mezarı geri eski haline getir dediler.
Ben titreyen bacaklarımla mezarı tekrar eski haline getirdim. Daha sonra etrafıma baktığımda o kadınlar ortada değildi. Bitkin bir şekilde kulübeye geri döndüm. Sabaha kadar dualar okuyup olanlara mantıklı bir açıklama aradım. Sabah olunca gündüz bekçisi geldi. Bana bakarak, "Rüzgar, bu halin ne? Rengin bembeyaz olmuş" dedi. Ben de güzel bir gece geçirmedim sadece dedim. O mezarın olduğu yere baktım. Gündüz bekçisi benim baktığım mezarı fark edince, "Hayırdır, gece gece ölümü gömdünüz" dedi. Ben de evet, öyle olmak zorunda kaldı dedim. Eve gitmek için yola koyuldum. Benim yaşadığım ev mezarlığa yaklaşık yürüme mesafesiyle yirmi dakika uzaklıktaydı. Eve vardığımda kendimi yatağa attım. Anında uyumuşum. Rüyamda yine mezarlıktaydım. O mezarın başında öylece duruyorum. Biraz hareketsiz bir şekilde durduktan sonra sesler duyuyorum. Yine aynı ses. Kurtar beni. Canım çok acıyor. Yardım et bana diyor. Ben sanki içimden konuşuyorum ama sesim dışına vuruyor. Dudaklarımı oynatmadan sen kimsin, ne istiyorsun benden diyorum. O ses tekrar bana sesleniyor. Kurtar beni. Onlar burada yanımda. Bana işkence ediyorlar diyor. Kan ter içinde uykumdan uyandım. Saate baktığımda neredeyse akşam olmuş. Benim nöbet alma saatim gelmişti. Ama bu nasıl olurdu? Yatalı henüz beş dakika ya oldu ya olmadı. Fakat kafam ambalaj gibi olmuştu. Elimi yüzümü yıkayıp bir şeyler atıştırıp tekrar yola koyuldum. Mezarlığa gittiğimde gündüz bekçisi Samet bana hoş geldin Rüzgar, uyumadın mı hiç? Gözlerin kan çanağına dönmüş dedi. Ben de öyle sayılır. Birkaç işim vardı. Onları hallettim dedim. Samet bana bakıp ya bir şey soracağım. Bu dün geceki defnettiğiniz cenazenin hiç mi yakını yoktu? Ne gelen oldu ne giden. Ne ismi belli ne cismi dedi. Ben de vallahi bilmiyorum Samet. İlginç bir cenaze. Üç kadın, dört erkek geldiler. Gömdüler ve gittiler. Ne bir hoca, ne bir cenaze aracı. Hiçbir şey yoktu dedim. Samet de yazık, kimsesiz biri galiba. Baksana toprağı da simsiyah olmuş dedi. Neyse sana iyi nöbetler, ben gidiyorum dedi. Ben de sana da iyi geceler Samet dedim ve kulübeye girdim. Kapıyı kilitleyip sabah olana kadar dışarı çıkmamayı düşünüyordum. Olduğum yerde uyukluyor, parça bölük rüyalar görüyor, sesler duyuyordum. Ara ara elimi yüzümü yıkayıp kendime gelmeye çalışıyordum. Dağın başında ne televizyon var ne de radyo çekiyor. Uğraşacak hiçbir şey yok. Şimdiki gibi akıllı telefon da yok.
Tuşlu, eski moda telefondan kayıtlı olan üç beş müziği başa sarıp sarıp dinliyordum. Ben müzik dinlerken bir anda telefon kendi kendine sustu. Sonra da kapandı. Şarjı bitti herhalde dedim ve telefonu şarja taktım. Ama bir türlü açılmadı. Ben telefonla uğraşırken dışarıdan sesler duymaya başladım. Yankılı seslerdi. Benim adımı söylüyordu. Ama ses dışarıdan değil, sanki beynimin içinden geliyordu. O sesler bana, "Rüzgar, buraya gel. Onlar gelmeden buraya gel. Yardım et bana," diyordu. Ben kulübenin camını açıp dışarıya baktım. Sesler nereden geliyor diye teyit etmeye çalışıyordum ama hiçbir şey yoktu. Sesler hala beynimde yankılanıyordu. Daha fazla dayanamayıp yere çömelip "Çık kafamdan, çık, çık" diye bağırdım. Bir süre yerde hareketsiz bir şekilde bekledikten sonra gözlerimi kapattım. Yavaş yavaş seslerin yok olduğunu hissettim. Ağırca gözlerimi açtım. Gözümü açmamla çığlığı basmam bir oldu. Ben o mezarın başındaydım. Nasıl gelmiştim buraya? Allah'ım, kafayı yemek üzereyim. Neler oluyor bana dedim. O mezarın üstünde bir kağıt parçası dikkatimi çekti. Ona bakıyordum öylece. Sonra bir ses yine beynimde yankılandı. "Al onu Rüzgar. O senin bana yardım etmen için pusulan olacak," dedi. Yavaşça o kağıdı aldım. Kulağımda ya da beynimde tam olarak bilmiyorum ama şiddetli bir çınlama oldu aniden. Ellerimle kulaklarımı kapattım. Olduğum yerde çömelmiş vaziyette kafamı öne eğdim. Beş ya da on saniye sonra çınlama kesildi. Gözlerimi açtığımda bir şok daha yaşadım. Ben kulübedeydim. Yerde duruyordum. Hemen ayağa kalkıp rüya mı gördüm, gerçek mi? Yoksa şu an bu da mı rüya? Birazdan nerede uyanacağım diye düşünmeye başladım. Gerçeklik algımı tamamen yitirmiş durumdaydım. Elimde bir şeyin varlığını hissettim o an. Evet, elimde bir kağıt parçası vardı. Bu kağıt o mezarın üstündeki kağıttı. Hemen açıp içindeki yazanı okumaya çalıştım. Ama içinde Arapça ya da İbranice harfler vardı. Okuyamadım. Kağıdı cebime koydum. Sabah bir hocaya giderim. Olanların mantıklı bir açıklaması vardır elbet. Ona sorarım diye düşündüm. Bir ara gözlerim dışarıdaki bir noktaya takıldı. O mezarın olduğu yerde bir karartı vardı. Yine çarşaflı kadınlar geldi. Kendi kendime Allah'ım yardım et. Bunlar kim? Benden ne istiyorlar diye geçirdim içimden. Camdan dışarı bakmaya devam ediyordum. Sonra o karartının sadece bir kişiye ait olduğunu gördüm. Merakıma yenik düşüp yavaşça kulübeden çıktım. Kulübenin kapısının açılma sesini duyan o mezarın başındaki kişi bana döndü.
Rüzgar, gelsene buraya dedi. Bu Samet'in sesiydi. Allah Allah, Samet'in bu saatte ne işi var burada ve nasıl girdi kapıdan ben görmeden dedim. Bunları düşünerek Samet'e doğru ilerledim. Samet mezarın başına çömelmiş, elleriyle toprağı eşeliyordu. Ona seslendim. Samet, ne yapıyorsun gece vakti burada? Nasıl girdin içeri dedim. Samet homurdanarak bir şeyler yiyordu. Yavaşça yanına gidip omzuna dokundum. Samet homurdanmayı kesti ve yavaşça bana döndü. Aman yarabbi, bu Samet değildi. Eli yüzü kan revan içinde, ağzından irinler akıyor, gözleri simsiyahtı. Elinde tuttuğu karga ölüsünü bana uzattı ve kısık bir ses tonu ile "Bak Rüzgar, sadece bunu yememe izin veriyorlar. Al, sen de ye" dedi ve bana uzattı. Ben kendimi geri ittim. Ayağım takıldı ve düştüm. Samet sürünerek yanıma geldi. O elindeki ölü ve parçalanmış kargayı bana yedirmeye çalıştı. Ben onunla cebelleşirken bir anda sabah ezanı okundu. Ezanın okunmasıyla o Samet'e benzeyen varlık ortadan kayboldu. Hemen ayağa kalkıp toparlanıp oradan uzaklaştım. Kulübeye gidip oturdum. Korkudan ağlıyordum. Başlarım lan işine gücüne parasına puluna. Bu gece son. Artık gelmeyeceğim buraya diye kendi kendime sitemler ediyordum. Kafamı masaya koydum ve uyuyakalmışım. Sabah Samet omzuma dokunup Rüzgar diye seslendi. Ben bir anda irkildim. Samet, korkma, benim Rüzgar. İyi misin dedi. Ben de iyiyim iyiyim. İki dakika içim geçmiş. Hepsi bu. Hadi sana iyi nöbetler dedim ve çıktım. Eve gitmeden önce camiye gittim. Hocayı bulup gece mezarın başında bulduğum kağıdı gösterdim. Hoca kağıda uzun uzun baktıktan sonra bana dönüp "Oğul, sen neye bulaştın böyle" dedi. Ben de ne oldu hocam? Ne yazıyor o kağıtta diye sordum. Hoca cevap verdi. Senden yardım istiyor. Bir adres var burada. Oraya gitmeni istiyor. Onun adı Sahra Kadınmış. Adresteki köyün çıkışında tek katlı evde oturuyormuş. Bu her kimse ruhu arafta kalmış. Dünyada yaptığı kötülükler yüzünden ruhu huzurlu değil. Bu adreste bir tane kitabın olduğunu, o kitapta çok tehlikeli büyülerin, muskaların olduğunu, oraya gidip onu yakmanı istiyor dedi. Ben de adres tam neresi hocam dedim. Adres İstanbul Ömerli, Biçkideresi köyü dedi. Bilenler bilir. Şimdiki Biçkideresi mesire alanı, balıkçıların buluşma noktası. Ama eskiden bundan yirmi yıl önce bir köydü ora. Ta ki bir takım paranormal olaylar artış gösterip cinayetler, intiharlar, çocuk ölümleri ve kayıpları, hayvan ölümleri gibi bir sürü korkunç olay dizisi yaşanana kadar. Sonrasında o köy yıkıldı, adeta yok oldu. Ben hocaya, hocam ne yapmam gerekiyor peki dedim. Hoca da, oğul gidip o kitabı bul ve yak, yoksa seni rahat bırakmazlar dedi.
Ben de tamam hocam deyip eve gidip üstümü değiştirdim. Biraz uyudum ve kalkıp o köye gitmek için yola koyuldum. Yaklaşık iki saat yolculuktan sonra köye varmıştım sonunda. O zamanlar bile sadece hayvancılıkla uğraşan bir iki hane vardı. Orada bulunan yaşlı bir amcaya selam verip, "Amca, ben Sahra kadının evini arıyorum." Amca, "Sen ne yapacaksın o uğursuz mendeburun evini? Ben onun bir akrabasıyım. Onda kalan birkaç eşyam var. Onu almak istiyorum. Biliyorsun, geçen gün vefat etti" dedim. Amca yüzüme tuhaf tuhaf bakıp, "Evlat, sizde delilik ırsi mi? Sahra kadın öleli beş sene oluyor. Duyduğuma göre de hiçbir mezar kabul etmiyormuş onu. Hangi mezara gömülürse o mezarlıkta tuhaf olaylar oluyormuş. Sonra üç tane çarşaflı kadınla beraber dört erkek cin gelip onu başka bir mezara gömüyorlarmış. O cinler de bir zamanlar Sahra'nın emrindeki cinlermiş. Sahra en sonunda kendi cinleriyle başka bir kabilenin cinleri arasında büyük bir anlaşmazlık çıkartmış. Sonra iki kabile bir olup Sahra'yı oyuna getirip öldürmüşler. İyi de yapmışlar. Şeytan görsün onun yüzünü. Evi şu ilerideki caminin solunda kalıyor. Dere kenarındaki tek ev dedi. Ben de teşekkür ederim amca deyip şaşkın bir şekilde yürümeye başladım. Amcanın dedikleri karşısında nutkum tutulmuştu. Derenin kenarındaki eve geldiğimde ahşap, kırılmış bir kapı vardı. O kapıdan içeri girdim. İçerisi leş gibi kokuyordu. Duvarlarda şekiller, semboller, tavanda hayvan kuru kafaları, yerde hayvan derileri vardı. Hemen o kitabı aramaya başladım. Her yeri didik didik ettim. Sonunda eski bir sandığın içinde buldum onu. Hemen kitabı elime aldım. Ben o kitabı elime alır almaz ortalığı şiddetli bir rüzgar ve toz bulutu sardı. Ev yıkılacaktı sanki. Kendimi zar zor dışarı attım. Kitabı alıp hemen müsait bir yere geçip bir ateş yaktım. Kitabı ateşin içine atıp yanmasını seyrettim. Kitap yandıkça semadan sanki çığlıklar yükseliyordu. Ateş sanki büyük bir zevkle yakıyordu o kitabı. Kitap tamamen kül olmuştu. Tekrar eve döndüm. Kendimi yatağıma atıp uyumuşum. Rüyamda bir kadın vardı. Eli yüzü yara bere içinde, orta yaşlarda bir kadın. Bana bakarak teşekkür ederim. Sen o kitabı yakarak iki kabilenin arasındaki anlaşmayı bozdun. Artık beni rahat bırakacaklar. Ben de seni rahat bırakacağım dedi. Aniden ortadan kayboldu. Ben o gece de mezarlığa gidip nöbet tuttum. Hiçbir şey yaşanmadı ama benim psikolojim bu olaydan sonra hiç kolay düzelmedi. O işi bırakıp başka bir işte çalışmaya başladım. Hayatım normale döndü. Ben o zamana kadar cinlerin varlığı konusunda çelişkide olsam da artık eminim. Onlar gerçek. Onlar var ve acımasızlar. Allah bizi onların ve onları kötü niyetle kullanmaya çalışan insanların şerrinden korusun. Amin.
Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.